bir Pidol <laughs> Beni buraya götürür müsün? Ne olur ne olur ne olur! 2.389.000 para ödüllü hayvan rap yarışması Salaş Riki Jüri'de Sen Salaş Riki'yi göreceksin diye buradan Amerika'ya mı gideceğiz? Olmaz! Ya Köksal o sırada hain planları yapıp bu ele geçirirse? O zaman ne olacak? Ama para ödülü de var. Ne yapacağız ki o kadar parayı? Sokak hayvanları için akıllı barınak tasarladım ama hayata geçirmek için 2 milyon 389 paraya ihtiyacımız var. Aman iyi tamam. Açıyorum portalı. Ay! Amerika'dayız. İnanamıyorum. Şu anda salaş ile aynı havayı soluyorum. Neden kimse yok? Kayıtlar kapanmamıştır değil mi? Yarışmacı kayıt masası. Selam. Yarışmaya kayıt olmak için gelmiştik. Maalesef. Yarışma iptal oldu. Ne? Neden iptal oldu? Jüri üyelerimizden Salaş Riki'ye üç gündür ulaşamıyoruz. Ona bir şey olmadı değil mi? Bilmiyoruz. Son zamanlarda biraz keyifsizdi. Bir hayranın yaptığı kötü bir yorum onu sarsmış olmalı. Tüm Amerika onu arıyor. Onu bulmamız lazım. Salaş siz mi bulacaksınız yani? Ne biliyorsun? Belki biz kayıp rapçileri bulma timindenizdir. denizdir. Bol şans kayıp rapçileri bulma timi. İçeride herkes onu bekliyor. Umarım bulursunuz. Sizden Salaşık'ın nevazesini alabilir miyiz? Vay be. Evine bak bak ha. Bu kimsenin aklına gelmemişti bak. Ver şahadesi <laughs> dostum. <gülüyor> Evde bulamayınca kesin gelip iş yerinin adresini istersiniz diye onu da yazdım. Burası. Kapıyı çalalım mı? Evde olsa bulurlardı herhalde Keday. Buraya iş sürmeye geldik. <laughs> Derdinizi sürmekse doğru kişiyle birliktesiniz. Ben kuço fakat dostlarım bana yetenekli burun kuço der. Üstün koku alma yeteneğim sayesinde size şıpşak salaş riki bulacağım. Önce salaş nasıl kokuyor öğrenelim bakalım. Şunu takip edelim. Sonra bir de çöyü aramayalım. Ne yani salaş riki sosisli yiyemez mi? Onu biraz versene. Senin sosyal alerjin yok muydu? Bu kadarcıktan bir şey olmaz. Artık şu ilkel iz il sürme yöntemlerini bırakın da biraz modern olun. <laughs> Merhaba arkadaşlar bu bir baskın canlı yayınıdır. Sizden çok önemli bir konuda yardım isteyeceğim. Arkadaşlar salaş kayıp. Onu bulmamız lazım. Lütfen salaş gören olursa bana haber versin. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> <laughs> Salaş Şirki'yi az önce <laughs> özgürlük anıtında gördük diyor. Hadi kutu aç şu portalı. <gülüyor> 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 Geldik mi? Neredeyiz? Çok yüksek, çok yüksek. Çok güzel, çok güzel. Özgürlük anıtındayız. Hemen özgürlük anıtında takılacak tokumu takmalıyız. İyi de burada kimse yok ki. Bizi kandırmış olabilirler mi? Benim takipçilerim öyle bir şey yapmaz. Aa? <laughs> <laughs> Onu bulmanın bir yolu olmalı Ah salaşlık idolüm En azından sesini duyayım Canım sıkkın <laughs> olduğunda Yalnızlık beni bulduğumda Gözümden yaşlar <laughs> Aktığında <ırki> yalnız <laughs> kalmalı bence <laughs> Evin içi yine dar gelir bana <laughs> Stüdyonun karşısında kulübeme geçerim <laughs> Soran olmasın hiç beni daha <laughs> Müziğimle ismimi göklere çizerim <laughs> Geri alsana. Ne? Şarkıyı diyorum. Geri al. Evini dar gelir bana. Stüdyonun karşısında kulübeme geçerim. Buldum. Neyi? <laughs> Yo. Şarkı da aslında şu an nerede olduğunu söylüyor. Yalnız hissettiğimde canım sıkkın olduğunda diyor. Kendimi diyor, stüdyonun karşısındaki gizli kulübeye kapatırım diyor. İyi de stüdyonun nerede olduğunu bilmiyoruz ki. Oley, Ricky'nin adresinin yazılı olduğu kağıt hala sende mi? Evet. İş yeri adresini gerçekten yazmış mı? Kargis sen bir dahisin. Yazmış. Bronx çıkmazı evet. numara 24 New York Amerika. Bu kayıt masasındaki köpeğe gününü gösteririz. O zaman portal açan zil. müzik stüdyosu numara 24. İşte burası. Hmm. İşte kulübede orada. Hmm. Burnuma çok fena salaş kokusu geliyor. Sanırım onu bulacağım. Bir bakalım artık kimin umrunda koço Hiç, Hiç kimsenin. kimsenin. Kenai, önden gitmek ister misin? <gülüyor> <gülüyor> İkna. Kim o? Ee, ben Kenai. Ee, kapıyı açar mısın? Ne istiyorsun? Sen olduğunu biliyorum salaş riki. Seni yarışmaya götürmeye geldim. Beni rahat bırakın. Bak Ricky, ben hayatım boyunca rapçi olmak istedim. Bunun tek nedeni sensin. Seni gördüğümde dedim ki ben de böyle olmak istiyorum. Ve bir daha hiç vazgeçmedim senin kadar iyi olmaya çalışmaktan. Sen benim idolümsün dostum. Öylece çekip gidemezsin. Buraya ta İstanbul'daki mahallemden geldim. Geri döndüğümde mahalledeki çocuklar eminim bu anıyı defalarca anlattıracak. Hey Keday, Gerçekten Salaş gördün mü? Keday dostum sesi şarkılarındaki gibi inanılmaz mı? Keday adamı Salaş Riki gerçekten ayakkabılarının topuklarına basarak mı yürüyor? <laughs> Bu yarışmayı kazanmaya çok ihtiyacımız var dostum. Kargin'in sokak hayvanları için geliştirdiği akıllı barınak projesini hayata geçirmek için büyük ödüle ihtiyacımız var. Eğer yarışmaya gelmezsen kazanma ihtimalimiz de kalmayacak. Keday mı demiştin? Sana daha iyi bir rapçi ismi lazım. Salaş Keday nasıl? Hadi yarışmaya geç kalmayalım. <laughs> Vay canına gözlerime inanamıyorum. Hoş geldiniz buyurun buyurun. Ben yerime geçiyorum. Sizinle sonra görüşürüz. Evet. Salaş ne Buyurun ha. sizin kulisiniz burası. Birazdan yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısın Keday? Onlara gerçek Keday'ı göstereceğim. Hepiniz hoş geldiniz red severler. Hemen ilk yarışmacımızı çağırıyoruz. Çok büyük alkışlarınızla karşınızda Kirli Sen. Benim adım Sem Sen Kirli de sen de. Boynumda altın ve üstümde senli. Arabama bin hadi paraları ez. Kedilere yer yok ormanı gez. Yarışmada bir ben değilim iki. iki kaldırın elleri salaş Riki. Sana selam size. Ağır gelir dilim. Amerika yine çekildi film Sem sem altınlar hepsi onda yay Sem sem kaldırın eller havaya <laughs> Bu fili sevdim adamım Rakipleri destekleyeceksen alalım dışarıya ya Sen iyi misin Keday? İyiyim İyiyim ve hala onlara gerçek Keday'ı göstermek için sabırsızlanıyorum Evet, kilisemi izledik. Şimdi yine büyük alkışlarınıza karşınızda ikinci yarışmacımız Hızlı Biri. Ne olmuş olabilir ki? <laughs> Utandı galiba. Duru bu iyi değil. Alerjik bir durum gibi görünüyor. <laughs> Sosis, sosisten oldu. Sana yememeni söylemiştim. Ne yapacağız şimdi? Bu halde sahneye çıkamaz. Merak etmeyin. Yüzüm kızarık ama sesim hala yerinde. Onlara gerçek kedayı göstereceğim. Doğru. Cici haklı. Aynen öyle. Kuşu Kedai gibi giydireceğiz. Ne? Sahneye kuşu çıkacak. Ama gerçek mikrofon Kedai'de olacak. Bravo Cici. A ben öyle mi dedim? Kasayı aç kuçu Portalla bizi kuçu Sahneye çık kuçu Neyim ben ha? Her şeyi harika yapabilen bir süper sıradan köpek mi? Bırak şimdi ölmeyi de üstünüzü değiştirin. Evet hızlı bili bizlerle birlikteydi. Şimdi karşınızda üçüncü yarışmacımız Keldoy! hadi bastır O bayrağı tepelere astır biraz hareket canlan Tüm hayvanların için kaldır kolları Sallar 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 Bravo çocuklar sorunsuz bir performanstı Tebrikler çocuklar her şey harika gitti Kucağı, onu Şimdi sonucu bekleyeceğiz. Bir süre sonra. Evet sayın seyirciler yarışmamız sona erdi. Tüm yarışmacılarımızı seyrettik. Değerli jüri üyelerimiz kararını verdi. Şimdi birinciyi açıklayacağım. Sayın seyirciler yarışmamızın ve büyük ödülün kazananını açıklıyorum. Hızlı bilin. Yapacak bir şey yok çocuklar. Elimizden geleni yaptık. İkinci olan Keda'yı ve üçüncü olan Klas Jackie'le tebrik ediyoruz. Çok yaklaşmıştım. Hadi artık gidelim. Keday, siz bu yarışmanın gerçek kazananlarısınız. Çok güzel bir amaç için çok çabaladınız. Bu çabalarınız karşılıksız kalmayacak. Bir evinin olmaması çok zor dostum, bunu iyi bilirim. Size bu yarışmanın büyük ödülü olan 2 milyon 300 bin parayı kişisel hesabımdan vereceğim. Lütfen bunu kabul edin bana bir şeyler yapma şansı verin. Teşekkürler Salaş Ruki. Seni hiç unutmayacağım. İyi yolculuklar dostum. Hey Kucu. İyi danslı adamım. Hadi Kargi yap şu işi. Hepinize teşekkür ederim çocuklar. Harika bir iş çıkardınız. Ne haber fındık? Bugün kiminle beraberdim bil bakalım. Gel anlatayım. Salaş tanır mısın? Sana şirki acayip ünlü bir rapçi. Çok meşhur. Amerika'da yaşıyor. Bir tane de yarışma düzenliyorlarmış. Neyse bugün Kargi geldi.